Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sebep arkadaşlar, sizlerle arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızda. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Emily Wants to Play oynuyoruz diyecektim. Kamerada burada Kiki varsa ananı sik ananı sikeyim. Oğlum daha oyun başlamadı, biz ne yapıyoruz ya? Tamam. Evet. Hazırım. Ee? Ananı sik. Sen mal mısın? He? Mal ya. Neyse başlayalım. Evet. Let's go diyoruz arkadaşlar. Sıçmaya devam ki. Ananı s- Oğlum bu kadar s- ne oluyor lan? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ananı s- ya abi sıçtık. Vallahi sıçtık. Evet. Ne yapacağız? Ananı sikeyim. Muz aldım amına koyayım. Tövbe yarabbim ya. Aha. Yukarı çıkmam lazım diyor. Abi sokacağım böyle sese. Ananı sikeyim. Abi sıçtık ki. Ben bu oyunu oynayamam ki. O nasıl kapı sesi lan manyak? Altıma sıçtım. Ne oluyor? Sesler mesler geldi, bir şey oldu. Ne oldu? Gölgemden korktum amına koyayım. Ananı sikeyim, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Niyetim çarpıp çırpmak değil. Yıkıp dökmek değil. Adam akıllıca alt tarafı evime gideceğim. Ananı sikeyim. Dönme, geriye bakma. Ne oldu lan? Bu ne? Bastım kutu açılacak diye. Yanlışlıkla bastım amına koyayım, ödüm koptu. Evde bir şeyler koşuyor. Sokarım böyle oyuna. Benim canımı sıkmayın. Arkadaşlar evde bir şey koşuyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver yarabbim. Oğlum ben kulaklığın sesini kısıyorum, sikerim amına koyayım. Ben buraya girmem ki. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Saygılar abi. Saygılar abi. Jester değil mi? Şeyde Emily Wants to Play birde vardı. Aha, bunları yıkamam lazım diyor. Abi bu ne ya? Sıçtık ki. Sıçtık ya. Oğlum ben bunu korkudan oynayamam ki. Ananı sikeyim. Bir şeyler koştu abi arkada, ben sikerim. Kikiciğim. Kiki. Bismillahirrahmanirrahim. Kiki. Ananı sikeyim senin yapacağın işi var ya senin oyunu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Çok gerildim, çok gerildim, çok gerildim, çok gerildim.
Ananı sikeyim. Abi bu ne? Ne oluyor? Altıma sıçtım. Yok abi, oynamam ben bunu. Arkadaşlar trailer'sıydı. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz böyle bir şeymiş. Hadi görüşürük. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bu oyun oynanmaz aga. Bil Bildiğim psikoloji korku bu. Bir dakika, telefon çaldı. Yok abi, oynanmaz bu. Abi ben bunu oynamam bu arada. Ananı sikim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Geliyor mu? Acaba bu oyunda bizi bir şey kovalıyor mu böyle? Allah Allah. Bu yok, bebek yok şimdi. Aha, müzik çalıyor. Bir dakika, kapat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Oğlum çok korkunç oyun bu arada. Ben bunu ilerletemem. Hayatta. İmkansız gibi bir şey bu arada. Abi yok, bu oynanmaz. Bu cidden oynanmaz ama sikerim. Arkamda ne gülüyor? Direkt arkamda abi, benim ses benim içine geliyor amına koyayım. Gitti.
Resimlerde falan bir şey var mı lan? Ne, ne oluyor? Ananı sikeyim. Senin mamanı sikeyim, senin kafanı s- Abi ben oynamam bunu, sikerim ya. Böyle oyun mu olur arkadaşlar? Of yok abi, yok yok yok. Vallahi arkadaşlar, bir sonraki videoda arkadaşlar başka bir şey oynarız artık. Sikerim.